Dostluğu, kardeşliği, barışı önceleyerek hep bir arada olacağız. Siyaset günleri yaklaştığında, seçimler yaklaştığında bu tür paranoyalar zirve yapar. Ama biz biliyoruz ki, bu kadim kültürün evlatları olarak biliyoruz ki, Anadolu'lu insanlar olarak biliyoruz ki, bizi birbirimize düşüremeyeceksiniz. Türk'ü Kürt'ten üstün, Alevi'yi Sünni'den üstün, Sünni'yi Alevi'den üstün gösteremeyeceksiniz. Biz bu coğrafyada ezilenler olarak, hor görülenler olarak sizin bu tuzağınıza düşmeyeceğiz. Ve bu konuda hem yerel yönetimler olarak, hem vatandaşlarımız olarak, hem aynı duygu düşünceleri paylaşan insanlar olarak biraz daha birbirimize omuz ver. Bizler aynı üretim tarzında olan insanlar olarak, aynı sınıfın mensupları olarak bu sınıfsal mücadele etrafında kilitlenmek zorundayız. Bunun dışındaki her şeyin zararını hep birlikte öderiz. Bugün birlik olma zamanımız, bir arada durma zamanımız, birbirimize omuz verme zamanımız, birbirimizi eleştireceğimiz anlar da gelecek. Ama bugün hep beraber kilitlenmek zorundayız. Ve bugün ben aslında sizin huzurlarınızda birazcık da huzurluyum, birazcık da mutluyum. Söz vermiştim düğün salonumuzla ilgili, Cemevi'nin düğün salonuyla ilgili yapacağız demiştim. Birileri yıktı, biz de gelip yapıp inşallah üç dört ay içerisinde de sahiplerine teslim edeceğiz. Bu duygularla aranızdan ayrılırken tekrar hepinize sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Biz de bunun için başkanıma çok çok teşekkür ediyoruz. Biz de yarından geliyor dört ay sonrasına düğün randevularınızı sizlere ilan ediyoruz. Başkanıma ve Bayraklı Belediyesi çalışanlarına, bugün bize emek eden tüm kardeşlerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.